Yukarıdakilerden hangileri atık türlerindendir? Katı atıklar, sıvı atıklar ve gaz atıklar atık türleri içerisinde yer alır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden daha uzun süre doğada kalır? Elma kabuğu birkaç ay içerisinde, kağıt birkaç ay içerisinde doğada kaybolur. Sakız 5 yıl içerisinde, tabak birkaç yıl içerisinde doğada kaybolur. Fakat plastik şişeler yaklaşık 1000 yıl kadar doğada kaybolmaz, ayrışmaz. Bu nedenle diğerlerine göre daha uzun süre doğada kaldığı söylenebilir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Sıvı atıkların sularda oluşturduğu kirlilik, kirlilik türlerinden hangilerini oluşturur? Sıvı atıklar sularda fiziksel kirliliğe neden olur. Suyun sıcaklık, tat, koku gibi özelliklerinin değişmesine neden olur. Ayrıca suyun sıcaklığının artması suda oksijen miktarının azalmasına ve ekolojik dengenin bozulmasına neden olabilir. Ayrıca sıvı atıklar kimyasal yapısının bozulmasına da neden olabilir. Özellikle kurşun, civa gibi ağır metaller sular içerisinde birikir. Organik ve inorganik maddeler sularda birikmesine neden olabilir. Bunun dışında biyolojik olarak da suların kirlenmesine neden olabilir. Suyun biyolojik olarak kirlenmesi demek, sularda alglerin, bakterilerin ve küflerin oluşmasına neden olması demektir. Bu nedenle sıvı atıklar suların içerisinde fiziksel, kimyasal ve biyolojik olarak kirliliğe sebep olur denilebilir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Yukarıdakilere uygun olan başlık aşağıdakilerden hangisidir? Ekolojik denge bozulur, bakteriler oluşur, kurşun, civa gibi ağır metaller birikir denilmiş. Burada sıvı atıkların çevre üzerindeki etkilerinden bahsedilmiştir. Ekolojik dengenin bozulması sıvı atıkların fiziksel etkileri içerisinde yer alır. Bakterilerin oluşması sıvı atıkların biyolojik etkileri içerisinde yer alır. Kurşun, civa gibi ağır metallerin birikiyor olması ise bu da sıvı atıkların kimyasal etkileri içerisinde yer alır. Bu nedenle doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi gaz atıkların neden olduğu çevre sorunlarından biri değildir? Gaz şeklindeki atıklar yangınlara ve patlamalara neden olabilir. Havayı kirletir. Bu nedenle küresel ısınmaya neden olur. Ayrıca yeraltı sularını kirletebilir. Fakat gaz atıklar volkanik patlamalara neden olmaz. Bu nedenle doğru cevabımız E seçeneğidir.
Geri dönüşümün sınıflandırılması sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Doğru bir geri dönüşüm için öncelikle atıklar kaynağında ayrı ayrı toplanmalıdır. Sonrasında sınıflandırma yapılmalıdır. Ve son olarak da işlenerek özelliklerine göre sınıflandırılmalıdır. Bu nedenle doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi geri dönüşümün katkılarından biri değildir? Doğal kaynakların korunmasını, enerji tasarrufunu, atık miktarının azalmasını sağlar ve bu nedenle ekonomiye katkısı vardır. Fakat ham madde tüketimini artırmaz, böyle bir durum katkı sağlamaz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Yukarıda soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Evet, üretim aşaması sırasında ağacın kurtarıldığından bahsedilmiş ve çok miktarda suyun kullanıldığı bir üretim faaliyeti olmalı ve enerji tüketiminde fazla olduğu bir faaliyetten bahsedilmiş. Bu faaliyet kağıt üretimidir. Kağıt üretimi sırasında geri dönüşümle elde edilmiş olan 1 ton kağıt 17 tane ağacın kurtarılmasını sağlar ve aynı zamanda kağıt üretiminde su tüketiminin fazla olmasından dolayı kağıt geri dönüşümünün yapılması su tasarrufunu da sağlar. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneğidir. Hava kirliliğini azaltmak için yukarıdakilerden hangileri yapılmalıdır? Hava kirliliği konusunda öncelikle halkın bilinçlendirilmesi gerekir. Bireysel araç kullanımı yerine toplu taşımanın yaygınlaştırılması gerekir. Ve ayrıca araçlardan çıkan atık değerinin tespit edilmesi, yani emisyon kontrolünün yapılması gerekir. Bu nedenle doğru cevabımız E seçeneğidir. Ruhsal ve kültürel kirliliği azaltmak için yukarıdakilerden hangileri yapılmalıdır? Yeşil dokunun artırılması, tasarruf bilincinin artırılması ve kişisel gelişime dikkat edilmesi gibi hususlar hem ruhsal hem de kültürel kirliliğin azaltılması için gereklidir. Bu nedenle doğru cevabımız E seçeneğidir. Çevre sorunlarının önlenmesine yönelik çeşitli stratejiler geliştirilmelidir. Aşağıdakilerden hangisi bu stratejilere yönelik bireysel çalışmalardan biri değildir? Geri dönüşümü olan ürünlerin kullanılması, parfüm gibi kozmetik ürünlerinin daha az kullanılması, tüketici konumdan üretici konuma geçilmesi, toplu taşıma araçlarının tercih edilmesi bireylerin yapabileceği faaliyetler arasında yer alır. Fakat çevreye yönelik kanunların çıkarılması bireysel olarak yapılacak faaliyetlerden değildir. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneğidir.
Yukarıda verilen sıvı atıkların sularda oluşturduğu kirlilik çeşitleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak sıralanmıştır? Organik atıkların etkisiyle sularda algler, küfler, bakterilerin artması bunlar biyolojik kirliliğe örnektir. Kurşun, civa gibi ağır metallerin birikmesi kimyasal kirlilik, suyun sıcaklık, tat ve kokusunun değişmesi ise fiziksel kirlilik olarak sınıflandırılır. D seçeneği doğrudur.